Hangi masa?
Şu arkadaki,
Anne şeyde oturun artık.
Şş, al bakayım şunu. Al bakayım götür.
Kim abi?
Bilmiyorum, Salim abinin herhalde.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım artık. Açlıktan öleceğiz. Hadi. Yıldız. Acıkmadın mı?
Sen öleceksin, biz değil.
Hadi geçivereyim.
Tamam abi, milletin yükü azaldı bizde artık.
İyi, hadi bakalım koçum. Al kızları da. Topla ekibi.
Al bakalım.
Yürü hadi kız, bizi biraz yalnız bırak.
İyi be.
Hadi gari, hadi gari.
Acı çekiyorum acı. Senin yanında olup da sana dokunamamak.
Ateş var ateş. Bir şey ifade ediyor mu? Bak döver seni.
Dövemez de ben senin için dayak yerim. Aşk acısı derim.
Salak.
Mafini sen mi yaptın?
Ne oldu? Çok mu hoşuna gitti?
Yo. Ellerinin kokusunu aldım.
Ya Ateş annenin yanında yapma şöyle şeyler.
Hadi o zaman ya Su, kelebek. Hadi, hadi.
Süha nerede?
Süha aradım, ulaşamadım. Sen gördün mü?
Yok abi.
Kalabalıktan hoşlanmaz Garabatak o.
Ne yapıyor tek başına ya teknede? Keşke o da olsaydı.
Peki Üzüm yenge?
Gavur rica dedi, ben gelmem dedi. Üzüm yenge işte.
Hay Allah'ım ya. Neyse bari.
Bu benim miydi ya?
Senin.
Biraz abla.
Biraz
Hadi Yıldız abla.
Nasıl?
Hadi Yıldız abla, sen kırmazsın bizi.
Bravo Yıldız. Efsane geri dönüyor.
Bak ya.
Ne kadar da özlemiştik güzel sesinizi.
Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım, unutamazsın. Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım, unutamazsın. O mutlu günler hep gelir aklına. Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni ömrünce unutamazsın. Mektupları yırtıp attın diyelim. Resimleri bir bir yaktın diyelim. Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın.
Yeni yıl kızım. Nasıl girersen öyle gider.
Ah edip adını her anışımda, bir kerem misali her yanışımda. Ah edip adını her anışımda, bir kerem misali her yanışımda. Bir hayal olurum.
yanı başında. Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni ömrünce unutamazsın. Mektupları bir bir yaktın diyelim. Resimleri yırtıp attın diyelim. Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın. Mektupları yırtıp attın diyelim. Resimleri bir bir yaktın diyelim. Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni ömrünce unutamazsın.
Bu 2016 yılı var ya, her şeyimi aldı benden ama seni verdi.
Benim için de öyle. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Ne hayat be?
Bir anlasam.
Yaşlandık mı?
Bilmem. Yaşlandık mı?
Genciz, genciz.
Önümüzdeki yıl bu yılı aşacak ne yapabilir bilmiyorum. Sen yanımdasın ya.
Ben hep buradayım.
Söz mü?
Söz ulan söz.
Yürü be su başkan. Aslı. Ateş. Gel, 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 gel. Hiç aklıma gelmez ha. Kardeşim benim. Abi.
Kızlarım benim. Oo, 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 oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.